Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ABREK. Bugünlük sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. GARENA FREE FİRE. Şu anlık alttan 5 saniyenizi alacak şeyi yapın. Yani kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım oyuna. Çok güzel bir oyun yani. Ben PUBG'den de sevdim. Bayağı iyi abi. Keşke öyle de uzun eşleşmeseydi de. Arkadaşlar, herkes evde kalsın. Korunsun virüsten. Bu yıllar bizi çok zorladı. Şimdiki yıl zorlayacak mı bilmiyoruz ama inşallah güzel bir yılımız olur. Tamam, girsin oyunu. Ronaldinho'ya bak ya. <laughs> Şeyde. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz abi. Selam. Hadi başlayalım. Başlıyor. Ve uçaktan şimdi atlayacağız. Güvenmiyorum. Beklediğini çok daha fazla uçurduğunu söyledi. Şimdi bana güven. Tamam. Güvenirim. Bermuda. Bermuda adasına geldik. Burada atlayalım abi. Şu tarafa doğru gidelim. Şuraya doğru gitmek istiyorum. Tamam, geldik abi. Burada adam boldur. Oy, paraşütten inerken bile gördüm abi ya. Burada adam bol ya. Bir alalım. Öyle. Tamam. İyi silahlardı.
Arkadaşlar ben Garena Free Fire'ye daha yeni başladığım için siz beni lütfen bilgilendirin. Yani bilgilendirin bu oyun hakkında. Benim bildiğim tek şey şu. Uçaktan iniyorsun, atlıyorsun, savaşıyorsun. Bu kadar. <laughs> Adam. Adam gördüm. Şurada abi. Şurada adam var. Onu keseyim. Ya nereden vuruyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Evet, bu bir kilimizi öldürdük. Hala almıyor. Burada da var bir tane. Orada da yok. Abi al al. Yetmiyor mu öldürdüm? Benim hemencik şey bulmam lazım ya da. Oo, bir şey bulduk. Aha, adam. Şunu öldürmeye doğru gidelim abi. Vurdum. Öldüm ya. Abi öldüm. Çok noobum ben bu oyunlarda. Ama öldüm. Hadi bir el daha atalım arkadaşlar. Hayır, gerek yok. Kuşandık. Adamımıza bak. Tamam. Şeye gidelim. Silahlarda ne varmış acaba? Evo silahı. Bak bu Evo'lar. Bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Yo, güzelliğe bak ya.
Allah'ım ya. Of. Param olsaydı alırdım aslında. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada çok izlenmiş Dungeon Quest video. Bir daha çekebilirim yani ikinci bölümünü. O yüzden like atın. Tamam. Hadi bir açılsın da. Hadi başlayalım ya. Hadi bir başlayalım. Hadi burası da neresi? Ne oluyor abi? Şimdi ben bunu kullana basınca oyundan mı gidiyorum anlayamadım. Aha ne oldu? Aa, anladım. Böyle başka yerlere gidiyorum işte. Tamam tamam. Hadi atlayalım biz. Bizi hep aynı adaya götürme abi ya. Bermuda'ya. Şurada inelim bak. Atla. Vay. Abi kaykayla atlanır mı ya? Ciddiyim, kafam karıştı ha. Atlanmaz aslında da. Düşer aslında kaykay. İnelim. İnelim abi. Uy, silahlara bak. Tamam abi. Bu neymiş ya? Kaptırır mı bu? Vallahi ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Abi neredesiniz? Hiç adam olmaz mı? Abi bekle, şu motosikleti alıp gidelim. Sürelim abi. Şöyle bas gaza aşkım, bas gaza. <laughs> Şurada duralım.
Allah'ım. Allah'ım. Adam mıydı bu? Bot bu bot ya, adam olmaz. Ya. Mermi yok. Ya onu indirseydim keşke. İndiremedim. Ya tekrar öldüm ya. Ya oradan <laughs> adam beni oradan bu derece güçlü mü ya? Yani oradan vurulur mu abi? Niye beni vurdun? Ben de kim vuruyor lan? Kim vuruyor lan diye. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu bitirmeden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.